Altıncı olarak uzun zaman sonra ilk defa video çekebiliyorum. Ama ilk defa çekmeye çalışmıyorum. Birkaç kere video çekmeye çalışmıştım. Onları devam ettiremememin sebebi kameranın karşısına geçtiğim zaman şöyle yapın, geçmişi bırakın, kendinizi sevin, kendinize saygı duyun falan gibi böyle kendi duymak istediklerim ama aslında hiç de samimi olmayan şeyler söylememden kaynaklı olduğunu fark ettim. Acı hayatın kaçınılmaz bir parçası. Hiçbir zorluk yaşamamış bir insanın güçlü olabilmesinden bahsedemeyiz. Ben hep yaralanmış o tarafımı saklamam gerekiyormuş. Bundan bahsedersem kendimi savunmasız hissederim düşüncesiyle güçlü olmaya giden yol hiç acıdan geçmiyormuş gibi üstten üstten konuştuğum için bu videoları çekemediğimi fark ettim. Evet, bunu yapabilen insanlar var. Ama bana göre güce giden yol biraz güçsüzlükten, yenilgiden, biraz acıdan geçiyor. Tabii ki hepimiz acı hissediyoruz. Bebek bile dünyaya gelişinde canı yandığı için ağlamaya başlıyor ve bu bir yaşıyor olma belirtisi oluyor. Evet, çok isterim ben de burada çok güzel şeyler konuşayım. Sürekli güçlü olmak zorunda değilim. Burada da sadece sizinle sürekli o güçlü durduğum Eda'yı paylaşmayacağım. Güçsüzleştiğimiz yerden gücümüzü toplar kalkarız. Yaşam tam olarak böyle bir şey. Kendim olmak istiyorum. Maskeleri olan bir insan olmak istemiyorum. Herkes öyle zaten. Kendim olup kendimi yaşayabilmek, kendimi yaşatabilmek istiyorum. Kendim için.